Sizlerle burada AFK oyunu oynuyoruz. Görüyorsunuz artık. Evimde 13 rütbe Bull var. 14 rütbe Mortis, 10 rütbe Dynamike ve 15 rütbe Nita, El Primo ve Rico var. Şimdi bunu 15 rütbe yapacağız. Karşılığında ödül alacağım o kardan. Carl beni çok sinir ediyor. Tamam. Oyuna girdiğimizde Carl'ı görünce öldürürsün. Hemen, hemen arkadaşlar AFK moduna giriyoruz. Başlayacağız. Şimdi arkadaşlar yanımda bir aha Nita var, Nita. Yok artık, pil mi var? Arkadaşlar birazdan AFK moduna geçeceğiz. AFK moduna biliyorsunuz arkadaşlar. Bana bir kere oldu. Bakın bilgisayar oynadığını zannediyor. Ama bilgisayar bu kadar zekalı biri oynayamaz. Vaa, bir var. Oh. Arkadaşlar yok artık. <laughs> O neydi? Var ya, o arıyı ucundan alacağım he. Evet, o arı seni öldürdü. Gününü görecek o arı. Oo, sinirden çatladı. Arkadaşlar daha Vedat videoları da çekeceğim. Ama onun için biraz zaman lazım. Çünkü 6 abonem var. İnşallah bunu 100, 10.000 abone yaparsınız. Ve bu aileyi genişletirsiniz arkadaşlar. Bu aileyi genişletirseniz size daha çok video ve daha çok şey gönderiyorum. Ama bunun karşılığında ne alıyorum? Abone, like ve yorum istiyorum arkadaşlar. Yorum ekleyen herkese, yani güzel yorum ekleyen herkese şey vereceğim arkadaşlar. Ulan, top geliyor. Yorum ekleyen herkese kalp atacağım arkadaşlar. Kaç. Aa! Yok artık arkadaşlar. +1 aldı. Sanırım 14 rütbede bırakacağım bunu arkadaşlar. Çünkü baksanıza biraz zorlaşmaya başladı haritalar. Haritalar değil de ben mi acemileştim yoksa bu karakterler mi zorlaştı? Ben bile bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Şuradan kıralım. Bu videosunu kırdım. Şu bul kutusunu da kıralım. Kır, Kır. Geberdi arkadaşlar. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, kimse olamaz Poco. Poco çok zayıf vuruyor zaten, ben bunu yenebilirim. Aa, bu ne kadar vuruyor lan? Sen ne kadar vuruyorsun? Bilmem. Şimdi ben sana bilmem diyeceğim he. Git buradan. Git buradan. Ne biçim oyuncu bu? Çok kötüyüm arkadaşlar bu konuda. Bu sefer yenmeliyim arkadaşlar. Bu sefer pro zamanı. AFK olacağım demişken arıyı gördüm. <clears throat> Çok sinirliyim. Aa, AFK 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 AFK, hadi hadi hadi. Hay, AFK olmuş arkadaşlar. <clears throat> AFK oldu adam. <clears throat> Bak beni sana dayağımı yediririm he. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Birkaç dakikalık burada duracağım. Bu arada size haber veririm. Ya da bu haber vermeyeceğim. Ya! Gol dal dal dal. <clears throat> Aa, Mortis. Bende de bundan var. Neyse. Şurada biraz saklanayım arkadaşlar. Aa, kol kol kol. Hayır hayır hayır. Vurma kolçuk, vurma kolçuk. Seni seviyorum kolçuk, seni seviyorum kolçuk. Hayır. <laughs> Aa, ben de işini içerim. Sen kimin oğluna karıştın? Ben burada. Bunların efendisi buraya geldi. Gidin buradan. Mortis. Hiç sevmiyorum. Seni hiç sevmiyorum zaten. <laughs> Rak yıldızı Colt, ne haber? Yeah. Arkadaşlar 14 rütbe yapma. Küçük kaldı. Bu arada bu 10 dakika falan sürecek. 10 dakikada bir rütbe mi atlanır arkadaşım? Aha AFK. AFK AFK Yok, AFK değilmiş. Bu da numara yapıyormuş. Bu beni döver diye korktu arkadaşlar. Seni döveceğim. Heh, beni buradan dövebilme şansım varsa tabi Dynamike var ya.
Dynamite mı? Ben hiç onu sevmiyorum. O benim en yakın arkadaşımdı.
Hey!
Buraya gelsin keriz.
Bana keriz mi dedin?
Hayır, sana demedim. Şeye dedim. Tabii ki de sana dedim. Şapşal. Şimdi görürsün sen.
Tamam.
Geber. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sinir etti beni. <laughs> Dynamike beni sinir etti, bana keriz dedi. Evet, şimdi bu boy sinir edeceğim. Ölümsüz Rico. Ölümsüz Rico gelmiş arkadaşlar. Ölümsüz Rico dediğimiz çok çok fazla HP basıyor kendine. Aa. Yanlar çok kısa sürede vurabilme özelliğinden. Ben 5. olmak istemiyorum. 5. 3 tane babelyo var. Bu Rico'yu öldürmem lazım. Aa, ultisini kullanacak. Oh. Gitti. Bakın çok sinir oluyorum. Para. Pra pra pra. Bunu ziyaret defterime ekleyeyim. <clears throat> Bunu da ziyaret defterime ekliyorum. Geber. Aha, hesaplaşma. Kimle dövüşüyorum? Ya ultili bu ya. Uy, öldüm. Yeah. Arkadaşlar bu videoda sonlandırmış bulunmaktayız. Çünkü bunlar beni öldürüyor. Çünkü 20 dakikalık video olur diyorum. Hadi görüşmek üzere, sizlere veda ediyorum. Bir de like atıp bir de yorum yapıp kalp atmayı unutmayın.